Ayşe, Antalya'nın en lüks otellerinden birinin geniş lobisinde yalnız başına duruyordu. Etrafındaki mermer zeminler parlıyor. Kristal avizeler ışıl ışıl yanıyordu. Ama o an onun için her şey sessiz bir boşluktu. Bir saat önce kocası Mehmet, kaynanası Fatma, baldızı Elif ve eniştesi Ali ile birlikte arabayla gelmişlerdi. Mehmet, "Arabayı otoparka bırakacağız. Sen bavulları bekle" demişti. Dudaklarında o bildik alaycı gülümseme. Fatma elini omzuna koymuş. "Sakın kıpırdama canım" diye fısıldamıştı. Sesi tatlı ama keskin bir bıçak gibi. Elif ise göz kırparak, "Bu bizim aile şakamız" demişti. Hepsi birden dönüp gitmişlerdi. Arkalarında bir kahkaha izi bırakarak. Ayşe önce sabırla beklemişti. Belki otopark kalabalıktır. Belki yollarını şaşırdılar diye kendini kandırıyordu. Ama dakikalar uzadıkça içindeki o tanıdık düğüm sıkılaşıyordu. Lobideki diğer aileler check-in yapıyor. Asansörlere binip gülüşerek yukarı çıkıyorlardı. Ayşe'nin telefon çağrıları Mehmet'in sesli mesajına düşüyor. Elif'e attığı mesajlar okunmadan kalıyordu. Otel personeli ona bakıyor. O profesyonel gülümsemelerin ardında acıma duygusu gizleniyordu. Sonunda resepsiyonist kadın, adı Deniz olan, yaklaştı. "Hanımefendi, bir saattir buradasınız. İyi misiniz? Birini arayayım mı?" diye sordu. Sesi yumuşak ama dikkatli. Ayşe zorla gülümsedi. "Kocam Mehmet Yılmaz. Ailesiyle arabayı park ettiler. Bekliyorum" dedi. Deniz'in yüzünde bir anlık tereddüt geçti. Sonra gerçeği söyledi. "Efendim, Yılmaz ailesi 45 dakika önce odalarına çıktı. Penthouse suitlerini almışlar. Mehmet Bey resepsiyona bu bir şaka. Üzgün görünürse aldırmayın demiş." Ayşe'nin dünyası o anda durdu.
Göğsünde bir bıçak saplanmış gibiydi. Onlar yukarıda. Onun ödediği lüks odalarda unpacking yapıyor. Gülüyorlardı. O ise aşağıda. Unutulmuş bir bavul gibi bırakılmıştı. 10 yıllık evliliği. Sessiz hakaretler. Dışlanmışlık hissi hepsi bir anda çöktü üzerine. Ama o gözyaşlarının arasında bir şey doğdu, soğuk. Keskin bir kararlılık. Artık oyun onların kurallarına göre oynanmayacaktı. 2 hafta önce. İstanbul'un evinde. Sabah kahvesini yudumlarken Ayşe'nin yüzü mutlulukla aydınlanmıştı. Küçük yazılım şirketi büyük bir sözleşme imzalamıştı. Yılların uykusuz gecelerinin meyvesiydi bu. İlk aklına gelen yeni bir araba ya da ev değil. Ailesiydi. Mehmet'in ailesini sevindirmek. Onlara ait olmak istiyordu. Akşam yemeğinde Mehmet'e gösterdi otel fotoğraflarını, Antalya'da. Masmavi denize Nazır Azure Sarayı Oteli. Hepimiz için tatil. Benim hediyem. Masraflar benden dedi. Mehmet heyecanla kalkıp onu döndürmüş. Sen dünyanın en cömert kadınısın diye öpmüştü. O an Ayşe inanmıştı, bu jest köprü olacaktı. Ama pazar günü Fatma'nın evindeki aile yemeğinde her şey değişti. Mehmet haberi verince oda sessizleşti. Fatma telefonu alıp siteye baktı. Suratı asıldı. Güzel ama bu fiyata daha seçkin bir yer beklerdim dedi. O bildik küçümseyici tonla. Ayşe 5 yıldızlı. En iyisi diye savundu. Fatma için kraliyet penthouse'u ayırtmıştım. Ama Fatma'nın gözleri daraldı. Sanki hesap kitap yapıyordu. Elif daha direkt oldu. Yeni çantama bakıp, parayı böyle savurmak güzel olmalı diye iç çekti. Ali ise televizyona dalmıştı. Sessiz bir suç ortağı gibi. Planlama süreci cam kırıklarıyla doluydu. Uçak detaylarını gönderdiğinde Elif erken saate şikayet etti. Spa menüsüne Fatma, Avrupa'dan özel bir tedavi yok mu diye burun kıvırdı.
Her konuşma Ayşe'ye hatırlatıyordu, bu bir aile tatili değil. Bir alışveriş. Parası haklarıydı. Ama zevki sorgulanabilirdi. En kötüsü Mehmet'ti. Ayşe ona dert yandığında sarılıp, "Fazla hassassın hayatım" derdi. Annem eski nesil. Elif kıskanıyor. Hepsi bu kadar. Değişmezler der. Omuz silkerek. Sanki onların huyları hava durumu gibi. Katlanılacak bir şeydi. Her seferinde. Onların rahatı Ayşe'nin acısından önemliydi. Mehmet hep onları seçiyordu. Sessizce. Havaalanına giderken arabada bile gerginlik boğucuydu. Fatma bacak mesafesinden şikayet etti. Elif park ücretini küçümsedi. Ayşe koltuğunda sıkı sıkı çantasını tutuyor. Umutla bekliyordu, güneş vurunca otel büyüsüyle her şey değişir diye. Ama aptallıktı bu. Onlara verdikçe duvarı yükseltiyorlardı. Lobideki yalnızlık gerçeği gösterdi, o duvarın yanlış tarafındaydı. Lobiden uzaklaşıp palmiye arkasındaki koltuğa çöktü Ayşe. Vücudu ağırlaşmıştı. Çantası kucağında bir kurşun gibi. Çok geçmişti. Yerini derin bir sükunete bırakmıştı. Fırtına sonrası sessizlik gibi. Her şey çıplaktı. Zihni film şeridi gibi dönüyordu, 10 yıllık hayatı. İlk bayram yemeğini hatırladı. 3 gün uğraşıp kendi aile tariflerini yapmıştı. Onları etkilemek için. Fatma tabağında yemeği itmiş. İlginç. Alıştığımızdan farklı demişti. Soğuk gözlerle. Diğerleri de takip etmişti. Yemekler çöpe gitmişti. Sonra Elif'in düğünü, balayı hediyesi olarak Amalfi kıyısında 5 yıldızlı otel ödemişti. Heyecanla aramasını beklerken. Kısa bir mesaj, teşekkürler. İtalya güzel. Aile yemeklerinde üstünden konuşmalar. Doğum günü hediyeleri soğuk teşekkürlerle kenara atılmalar.
Ve şakalar, sürekli bir alay. Bir akşam yemeğine kotla gitmişti. Resmi davet olduğunu söylememişlerdi. Panikle araba anahtarlarını saklamışlardı. Önemli toplantı öncesi. Mehmet hep sarılıp, "Şaka işte. Alış" diye susturmuştu. Artık anlıyordu, bu bir testti. Ne kadar dayanır? Ne kadar aşağılanmayı yutardı? Onlar için Ayşe bir kaynak, bir banka hesabıydı. Lobideki şaka en gürültülüsüydü. Yukarıda gülüyorlardı. Ama güç Ayşe'nin elindeydi. Kartlar onların cebindeydi. Ama ödeme gücü buradaydı. Vücudu acıyordu. Ama ruhu hafifti. Ayağa kalktı. Kararlı adımlarla resepsiyona yürüdü. Artık onay için yürümüyordu. Uzaklaşıyordu. Lobiyi geçmek hayatının en uzun yolculuğu gibiydi. Topuk sesleri eski Ayşe'nin son saniyelerini sayıyordu. Avizeler alay eder gibi parlıyordu. Ama başı dikti. Denize yaklaştı. İş kadını gibi. "Rezervasyonumu iptal etmek istiyorum" dedi. Deniz empatiyle baktı. Ama profesyonel kaldı. "Tüm suitleri mi?" "Evet. Hepsini. Kendi adıma yeni bir oda. Basit bir tane. Bagajımı oraya taşıyın." Birkaç tuşla 10 yıllık hayat silindi. Yeni anahtar özgürlüğün anahtarıydı. Oda 314'e girince kapı kapanışı en güzel sesti. Yukarıdaki lükslere kıyasla sade, beyaz yatak. Küçük masa. Bahçe manzaralı pencere. Ama burası ev gibiydi. Kutsal bir sığınak. Omuzlarındaki düğüm çözülüyordu. Yalnızdı ve muhteşemdi. Fatma'nın şikayetlerini, Elif'in kavgalarını, Mehmet'in kararsızlığını düşündü. Yukarıda gürültü. Aşağıda huzur. Oda servisi menüsünden peynirli tost ve gazoz sipariş etti.
Kendisi için. Basit bir seçim. Geldiğinde yatakta çapraz oturup aptal bir film açtı. Isırık alırken telefon titredi. Mehmet'in fotoğrafı gülümsüyordu. Cevap vermedi. Sonra Elif. Fatma. Metinler yağdı, neredesin? Annem üzülüyor. Endişelendik. Yalanlardı bunlar. Rahatsız olmuşlardı. Şakaları bozulmuştu. Son metin Mehmet'ten, hepimiz seni arıyoruz. Endişeliyiz. Ayşe son ısırığı aldı. Metne baktı. Cevap yazdı, odamdayım. Anahtarlarınızı deneyin. Gönderdi ve sessizlikte bekledi. Telefonu yüzüstü koydu. Oda huzurluydu. Ama zihninde yukarıdaki kaos çalıyordu. Mehmet metni okuyup gülerdi, odasında. Somurtuyor. Elif sıkılır. Fatma emrederdi. Anahtarları denerler. Kırmızı ışık yanar. Şaşkınlık. Panik. Öfke. Suçlu onlar değil. Ayşe'ydi. Gözlerini açtı. Oda artık kumanda merkeziydi. 10 yıl küçülmüştü. Artık bitmişti. Ayağa kalktı. Asansöre yürüdü. Lobiye inince asansörleri gören koltuğa oturdu. Papatya çayı sipariş etti. 5 dakika sonra ding sesiyle kapılar açıldı. Fırtına gibi indiler, Mehmet önde. Öfkeli. Elif telefonla. Fatma kızgın. Resepsiyona hücum, anahtarlar çalışmıyor. Deniz sakin, rezervasyon iptal edildi. Ayşe Hanım tarafından. Başlar döndü. Ayşe'yi gördüler. O çayını yudumluyordu. Sakin. Şok oldular. Bu yabancıydı. Üzerine yürüdüler. Ne yaptın Ayşe? Diye patladı Mehmet. Fatma, bunca yıl seni kabul ettik. Nankör. Elif, tatili mahvettin. Şaka işte. Ayşe çayını bıraktı. Ayağa kalktı.
Haklısın Elif. Şakaydı. 10 yıldır anladım yumruğu. Fatma'ya para vererek aile olacağımı sandım. Elif'e kredi kartımı sevenlerin sevgisini kazanmaya çalıştım. Mehmet'e en büyük şaka bendim. Seni seçen koca sandım. Mehmet soldu, öyle değil. Ayşe kesti, beni bıraktın. Yıllarca sustun. Bu sondu. Tatil bitti. Faturayı ödeyen çıktı. Yapamazsın dedi Mehmet. Yalvararak. Takım değiliz. Takım terk etmez. Kolunu tuttu. Ama güvenlik geldi. Sorun mu var? Mehmet bıraktı. Ayşe, hayır. Gidiyorum. Arkasını döndü. 10 yılı bıraktı. Kapıdan çıktı. Sıcak rüzgar vurdu. Bekleyen arabaya bindi. Otelden uzaklaştı. Tuzlu hava özgürlüğü doldurdu. Gerçek tatili başlıyordu.